Gençler merhabalar. Evet, günün geometri soru çözümünde Barış Yayınlarından güzel kaliteli bir benzerlik sorusu çözeceğiz. Şimdi arkadaşlar iki tane ikizkenar üçgen var. Biri mavi, biri beyaz renkli. Beyaz olan arkadaşlar, bunlar üst üste şekil 1'de. Beyaz olanı şöyle saat yönünde biraz döndürmüşüz. Şekil 2'yi elde etmişiz. Buna göre bizden A üssü KB üçgeninin çevresi isteniyor. Şimdi arkadaşlar bunlar ikizkenar üçgen. Dikkat ederseniz AC ile BC eşit ve 9 birim. Şimdi şekil 2'ye dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu açıya, döndürme açısına ilk anda bakın BA doğrusunu çiziyorum. Bakın şöyleydi. Bunu her zaman dikkat edin. Döndürme B noktası etrafında ve A noktası A üssü noktasına geliyor. Şimdi bu açıya da biz B açısı dersek bu ikizkenar üçgen olduğu için, yani AC ile BC eşit olduğu için burası da A artı B yapacaktır. Ayrıca ikizkenar üçgenin ikiz kenarlarından her biri 9 ise A üssü C dediğimiz yerinde 5 olması gerekir. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz burada A artı B'yi yazdık. Yani taban açılarımızı eşit olarak yakaladık. Biz şunu biliyoruz. BA döndürülürse BA üssü olur ve uzunluklar değişmez. Yani şurada bir ikizkenar üçgen vardır. Dolayısıyla şu açımızda A artı B olacaktır. Şimdi ben şuna dikkat etmenizi istiyorum. Dikkat ederseniz şu mavi üçgenin iç açılarını bir yazarsanız bakın 3A artı 2B'nin 180 olması gerekir. Şimdi <coughs> büyük ABC üçgeninin açılarına bakın. Taban açıları 2A artı 2B yaptı. Demek ki şu C açısı dediğimiz açıya A kalsın ki 3A artı 2B 180 olsun. Şimdi bunu da yakaladık. Şimdi şuradan 2 iç 1 dış yapacağım şu üçgende. A artı B ile tabandaki A'nın toplamı şu gösterdiğim dışarıyı verecek. Biz zaten A açısının değişmediğini biliyoruz. Burası A artı B. O zaman şu dışarıya da A kalmış oldu. 2 iç 1 dış yaptık şimdi. Arkadaşlar burada ikizkenar üçgen elde ettik. Aynı şekilde C açısı değişmiyor. Burası A. B açısı da A artı B idi. O zaman burası da A. Yani burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Şimdi devam edelim. Ben şu anda benzerliği yakalamanızı istiyorum. Bakın şu 1 numaralı üçgenin açılarına dikkat edin. A artı B, A artı B ve A açısı. Büyük ABC üçgenine dikkat edin. A artı B, A artı B ve C dediğimiz köşede A açısı var. Bu iki üçgenin benzer olduğunu söyleyebiliriz. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. A, B, A üssü üçgeni arkadaşlar neye benzerdir?
Büyük ABC üçgenine benzerdir. Şimdi ben buradan artık direkt açıları yazayım. Açıların karşısındaki kenarlardan gidelim. Şuraya x dersek şurası da x olsun. Büyük üçgende A açısının karşısında, yani şu C'nin karşısında x var arkadaşlar. Bakın şu x'ten bahsediyorum. Evet, küçük üçgende A'nın karşısında 4 var. Şimdi A artı B'lere bakalım. A artı B'nin karşısında zaten bir kenar var. 9 var. Aynı şekilde küçükte de A artı B'nin karşısında x var. Ve x'i arkadaşlar buradan x kare 36, x'i de 6 olarak yakalamış olduk. Şimdi bunları siliyorum. Şöyle net olarak buralara artık biz 6, 6 yazabiliriz. Şimdi şunu görmenizi istiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz şurası da BC üssü de 9 birimdi. Ve şu gösterdiğim bakın şu 1 ve 2 nolu üçgenler de benzerdir. Açılara bakın, 2A ve noktalı açı, 2A ve noktalı açı. Şimdi noktanın karşısında 5 var, noktanın karşısında 9 var. 5'e 9 bir benzerlik var. O zaman burasına 5K derseniz küçük üçgende A'nın karşısı, burası da 9K yapacaktır. Aynı şekilde ikizkenar olduğu için burası da 9K olacaktır. Şimdi arkadaşlar A üssü C üssü uzunluğuna dikkat etmenizi istiyorum. A üssü C üssü dikkat ederseniz 14K'dır arkadaşlar. Biz bu 14K'nın 9 olduğunu biliyoruz. Bunu yazdık bir köşeye. Şimdi adam bizden neyi istiyor? A üssü KB üçgeninin çevresini. Bakın şu taradığım üçgene geliyorum artık. Bakın şu üçgen. Şu üçgenin çevresi isteniyor. Dikkat ederseniz bir kenarı 6, bir kenarı 5K, bir kenarı da 9K. Zaten biz bu 14K'nın arkadaşlar ne olduğunu yakaladık? 9 olduğunu yakaladık. O zaman 9 6 daha kaç yapacaktır? 15 yapacaktır. Cevap A seçeneğidir. Umarım faydalı, güzel bir bakış açısı olmuştur. Videoları beğenmeyi, sevdiğiniz arkadaşlarınızla bu çözümleri WhatsApp gruplarınızda paylaşmayı ihmal etmeyin diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.